Evet. Yine Bergama'dayız. Yaklaşık 60 metre rampa, 100 metre yükseklik fidanlara bir damlama sistemi. Su basma yaptık. Şu an tam 100 metrede 60 metre yükseklikte damlamamız fevkalade çalışmaktadır. Kuyumuz tam 60 metre aşağıda, 100 metre rampa bu da. Damlama sistemimiz, sulama sistemimiz 12-24 volt bir DJ pompalı çalışmaktadır. Görmüş olduğunuz sistem kuyumuz oldukça aşağıda rahat bir şekilde damlama sulama sistemimiz çalışmaktadır. Abim damlama sisteminin ayarlarını yapıyor. Biz de yukarıdan aşağı doğru iniyoruz. Gördüğünüz gibi neredeyse koca bir dağ tepeyi 12 volt, 24 volt DJ bir pompayla sulama sistemimizi, damlama sistemimizi, sulama artı damlama sistemimizi kurduk. Fevkalade çalışıyor. Organik Solar olarak bir kurulumumuzu daha gerçekleştirdik. Tüm müşterilerimizi bekleriz. 0555 30 70 785 nolu telefondan ulaşabilirsiniz. İyi günler.